iki bin yirmi yılında yabancılar arasında Türkiye'den en çok konut alan İranlılar oldu. iki bin yirmi yılında Türkiye genelinde yabancılara kırk bin sekiz yüz on iki adet konut satıldı. Geçtiğimiz yıl ülke uyruklarına göre en çok konut İranlılara satılırken yabancılar en çok konutu İstanbul'dan aldı. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK konut artış istatistiklerini açıkladı. Konut satışları iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre yüzde on bir virgül iki artarak bir milyon dört yüz doksan dokuz bin üç yüz on altı oldu. Geçtiğimiz yıl yabancılara yapılan konut satışları ise bir önceki yıla göre yüzde on virgül üç azalarak kırk bin sekiz yüz on iki oldu. Yabancılar en çok konutu İstanbul'dan aldı. Yabancılara yapılan konut satışlarında iki bin yirmi yılında ilk sırayı on dokuz bin yüz yetmiş beş konut ile İstanbul, ikinci sırayı yedi bin yedi yüz otuz beş konut ile Antalya aldı. Antalya'yı iki bin yedi yüz kırk altı konut satışı ile Ankara ve bin üç yüz kırk konut satışı ile Bursa izledi. En çok konutu İranlılara sattık. İran vatandaşları iki bin yirmi yılında Türkiye'den yedi bin yüz seksen dokuz konut satın aldı. İran'ı altı bin altı yüz yetmiş dört konut ile Irak, üç bin yetmiş sekiz konut ile Rusya Federasyonu, bin dokuz yüz yirmi dokuz konut ile Afganistan ve bin iki yüz yetmiş dokuz konut ile Azerbaycan izledi. iki bin yirmi Aralık ayında ise İran vatandaşları Türkiye'den yedi yüz altmış dört konut satın aldı. İran'ı sırasıyla yedi yüz yirmi dört konut ile Irak, üç yüz kırk dokuz konut ile Rusya ve iki yüz yirmi dört konut ile Afganistan izledi.